Evet, dediğim gibi bu yemeği içini sadece ben hazırlayacağım. Diğer işlemi de değerli kayınvalidem, anneciğim o yapacak. Çünkü her işin bir üstadı var. Gerçekten o bu işi sabırla çok güzel yapıyor. Evet. Anneciğim, bunu köylerde nasıl pişiriyordunuz?
Güvece düzüyorduk.
Evet. Aygaz var mıydı?
Tandır vardı güzel.
Evet. Ne koyardınız anne başka içine? Hani biz şehirde bu şekilde yapıyoruz. Hani köylerde nasıl yapıyordunuz?
Aynı.
Hani ben kemik de koymalarını tavsiye ettim. Nasıl olur kemik?
Çok güzel olur.
Evet. Anneciğim, şu an kimlerin olmasını isterdim bunu yerken yanında?
Bunu yerken benim bir kıymetli Rahile yengem vardı. Bunu yaptım ama ağlıyorum. Onun da olmasını isterdim.
Evet, Allah rahmet eylesin. Rahile yengemizi de. Evet, gördüğünüz gibi aşama bu kadar. Ee, çok zor bir şey değil ve dediğim gibi gayet de sağlıklı bir yemek. İçinde bulgur var ee, ve gerçekten de sizi tamamen e, tok tutabilecek bir kapasitede bir yemek. Diyet yapan kişiler bunları, e, bu tarz yemekleri gerçekten gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Hem vücut enerjinizi dengeliyor, hem e, sizi tok tutuyor. Beyaz lahana gibi lifi, e, lif oranı fazla olan bir gıdayla da destekleniyor. Ne diyelim? E, afiyet olsun diyorum. E, piştikten sonra da tekrar sizinle paylaşacağız.